Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda görmüş olduğunuz gibi bizler biliyorsunuz Muratla Gezinti programı olarak devamlı Yörük camiasının çekimlerini yapıyoruz. O kültürü anlatmaya çalışıyoruz ama bakın burada tam bir Yörük kültürü var değerli izleyenlerimiz. 150 yıllık burada tarihi bir müzemiz var ve tabii ki bu da şu anda ilk defa çekimlerini yapmak bizlere nasip oldu. Görmüş olduğunuz gibi eski zamanlarda kullanılan tüm malzemeler burada. Çamavlu köyünde Servet Çakır mıydı?
Bakırkaya.
Servet Bakırkaya'nın sevgili izleyenler müzesi diye burası nitelendirebiliriz. Ve şu anda içeri biraz sonra muhtarımızla beraber gireceğiz. Ama bakın görmüş olduğunuz gibi burada şu anda buram buram bir tarih yatıyor. İşte kapıları da görüyorsunuz. Her şey tamamen nostaljik. Ve şu anda içeri giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içerisi biraz karanlık ama telefonda sinyali verdiğince vermeye çalışıyoruz. Bakın eskiden Yörüklerimizin giydiği kıyafetleri görüyorsunuz değerli işte hanımefendimizin ve değerli beyefendinin görmüş olduğunuz gibi eski yöresel kıyafetler içeride tamamen dediğimiz gibi bakın şu anda Sındırgı'da aldığımız şeye benziyor bu direkt. Yağcı Bedir halısı gibi görmüş olduğunuz gibi motifleri görüyorsunuz. Tam burada bir işçilik var. Bakın şöyle tek tek kalem kalem size göstereyim. Bakın küpleri görüyorsunuz. Bunlar hepsi tabii ki eski nostaljik görüntüler ve tabii ki buranın da ismi ne olacağını merak edenlere şöyle gösterelim. Servet Bakırkaya Özel Etnografya Müzesi olacak burası. Tabii müzemizde dediğimiz gibi her şey mevcut. Tamamen bir eskiden yani yaşayan insanlarımızın kullandığı her şeyi burada görebiliyorsunuz. Ve buranın da tarihçesi tam anlamıyla şöyle net söylemek istersek 150 yıllık bir geçmişinin olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada içeri girdiğimiz andan itibaren buram buram burası bir tarih kokuyor. İşte görmüş olduğunuz gibi her şey burada nostaljik bir görüntü veriyor. Ve bakın şu anda gösteriyoruz size müze içerisinde görüntüleri, eski kullanılan aletleri ve dediğimiz gibi içeride tam bir dediğimiz gibi tarih var. Bu güzel Yörük camiasının içindeki görüntüleri gösteriyoruz sizlere. Merak edenlere inşallah rehber niteliği taşısın diyoruz. Bakın kaç yıllık hakikaten büyük bir emek. Bakın. Şimdi geldiğimiz duruma bakın. Eski durumlardaki kullanılan malzemeleri görüyorsunuz. Ve bakın burada da ayrı bir görüntü var. İşte bu güzel ailenin herhalde ailesini görüyorsunuz burada. Eski resimlerdeki doğallığa bakın. Eski teknoloji çekilen resimler. Burada şu anda biraz daha yeni görüntüleri görüyorsunuz. Ailenin geniş olduğunu görüyorsunuz. Tabii geldiğimiz nokta diyelim nereden nereye? Şu anda bakın amcamıza yazık şu anda görüyorsunuz.
İşte şimdi belki şu teknoloji bilen bilir. Eskiden elektrik olmadığı zaman, gaz lambaları kullanıldığı zaman, mumlu zamanlarda bu görmüş olduğunuz ütümüz tamamen içine kömür konuluyordu. Ve o zamanın teknolojisi, en iyi teknolojisi buydu. Bununla ütü yapılırdı. Bakın şu anda işte görüntüleri görüyorsunuz. Burada ibriklerimiz, işte buradaki tamamen teknolojik ürünlerimiz hepsi bakın gerçekten anlatılmaz muazzam. Şöyle muhtar gel sizi şöyle bir yanıma alayım böyle bir anlatın. Şöyle bir kaç yıllık tarihi var. Gerçekten Servet Bakırkaya Özel Etnografya Müzesi'ni biraz daha sonra bunlar oluşacak tabii ama hakikaten içeri girdiğimiz zaman buram buram bir tarih var.
Evet. Etnografya Müzesi. Aynen.
Bu tarihi bir anlatın. Nasıl aklınıza geldi böyle bir şey? Servet Bey nasıl böyle bir şeyi size...
Servet Bey bu köyde doğup ondan sonra dışarı giden ve yüksek mühendis olan ama köyünü hiç unutmayan, köyü için elinden geleni yapan bir kişi.
Ya
Abimiz, amcamız. Onun sayesinde, onun isteğiyle kendisi başardı. Örnek teşkil etti ve gerçekten de girdiğimiz zaman dediğiniz gibi tamamen tarih.
buram buram.
Buram buram tam net tarihini bilmiyoruz ama en az 150 yıllık ve 150 yıl önceki işte tek oda, köylerin tek oda. Fark ederseniz çatılar çok dik. Neden?
Aynen.
Kar çok yağdığı için kar durmasın diye. Tabii o zamanın işte kilimleri, eski kilimler, <clears throat> çıkrık, yün eğirme çıkrığı, yemekler hala daha köyümüzde yerde yenilir.
Evet.
Sofralık. Ondan sonra eski giyim tarzları köyümüzün. Sandıklar, çeyiz sandıkları, kepenek dediğimiz kıl dövmeler.
Aynen. Çobanlarımızın olmazsa olmazı, Yörük camiamızın.
Aynen çobanlarımızı hala daha kullanıyoruz. Arkada semerimiz var. Yani taşımacılık tamamen hayvanlarla olduğu için.
Ya ne tam nereden nereye gelmişiz değil mi?
Aynen ve düşünün 4-5 tane odalı bir ev değil.
Evet.
Tek oda ve burada aileler yetişiyor, çocuklar büyüyor. İşte şurası da ihtiyaç için, banyo için, lavabo için kullandıkları bir yer.
Yani günümüz koşulumuzda insanlarımız kaldığı evleri beğenmezken 3+1 olsun, ne kadar büyük olursa olsun odam bana yetmiyor, yer bize yetmiyor diyor.
Aynen. 4+1 olsun derken.
Herkesin kendine ayrı bir odası olsun deniyor ama eski ortamda bakın her şey buradaymış değil mi?
Aynen. Her şey burada. Tek odada ve bu tek odadan şu anda işte ne mimarlar ne mühendisler, yani insan gibi insanlar yetişmiş.
Her şey burada. Yetişti.
Şu anda evlerimiz çok büyük ama işler aslında boş.
Neyi kaybettik biz? Aslında muhabbeti kaybettik.
Muhabbeti kaybettik, komşuluğu kaybettik, her şeyi kaybettik.
Neyi kaybettik? Doğallığı kaybettik. Tamakkar olduk.
Tabii daha fazla aç gözlü olduk.
Aynen öyle.
Kendi yani şu anda Çamoğlu yine bu işleri devam ettiren nadir köylerden biridir. İmece. Yani köye yapılacak herhangi bir işte köylü hemen toplanır. Çamoğlu yine örnek bir köydür.
Şu anda olduğu gibi zaten.
Aynen şu anda olduğu gibi.
Ne olacak daha sonra inşallah? Burası ne zaman açılmayı planlıyorsunuz bu müzeyi?
Şimdi burasına ilk giren sizsiniz.
Evet. Bize nasip oldu.
Ama aynen. Şimdi burasını işte önümüzdeki Günlerde demeyelim de önümüzdeki yıllarda misafirleri de ağırlayabileceğimiz bir köy havasını içlerine sindire sindire çektirebileceğimiz birkaç tane misafir yerimizle beraber burayı da tanıtmak istiyoruz ve
Teşekkür ederiz size de. Neyi hedefliyoruz? Yani eski yaşantıda atalarımızın çekmiş olduğu zorlukları, kullanmış oldukları malzemeler ve dediğimiz gibi çok şey ibret olsun diye dediğimiz gibi bugün büyük katlı apartmanlarda veya odalarda dediğimiz gibi oda seçimi yaparken şu an burada ne yapıyoruz?
zorlukları, malzeme,
Burada insanlarımızın tek odalı yerde Ne tür başarılar kazandığını aslında anlatan bir hikayeyi mi hedefliyorsunuz?
tek oda, tek göz. Aynen onu hedefliyoruz ve eskiyi görsünler ve ibret alsınlar. Nereden geldik, nasıl olduk bilsin diye istiyoruz. Ve bu konuda da Servet amcaya çok çok ben de köyümün adına çok teşekkür ediyorum. Servet amca gibiler olduğu müddetçe biz kendimizi daha iyi toparlıyoruz. Bize önder oluyorlar. Tecrübelerinden faydalı oluyorlar. Biz de onların izinden gitmeye devam ediyoruz.
İnşallah teşekkür ediyoruz. Bu güzel dediğimiz gibi çekimlerimiz inşallah bir rehber niteliği taşısın.
Ben teşekkür ederim.
Umarım inşallah insanlarımıza güzel şeyler vermesini temenni ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Başka çekimlerde görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.